Hayatım iyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şeyim, tamam.
Ha.
Ay ne oldu bana böyle anlamadım.
Ay anne, acaba yediğin bir şey mi dokundu?
Ay bilmiyorum hayatım, aslında sizle aynı şeyleri yedim ama anlamadım ben de.
Abi, şekerim hani belki de bir şey yemedin, ondan da olabilir mi?
Ay bilmiyorum. Ay.
Hayatım?
Tamam iyiyim, bir şey yok. Hakikaten bir şeyim yok, iyiyim. Sakin olun yani. Ay bir acayip hissediyorum, bir tuhaf oldum yani.
Ya. Betüş? Abi, bir dakika, bir dakika, yoksa? Ha?
Ay yok canım, ne alakası var Sadıkçığım? Aa.
Yok artık. Bize bu yaştan sonra kardeş mi geliyor?
Ay keşke gelse.
Ay hiç sanmıyorum çocuklar, yani bir şey yapmadan midem bulandı. Nereye getirdiniz konuyu? Ne alakası var? Ter bastı. Basit bir üşütme bir şey, gaz sancısıdır. Hadi geçin oturun, tatlınızı getiriyorum ben sizin, hadi.
Çok güzel olmaz mı? Baba, olabilir mi dersin?
Hı. Bilmem.
Bir kardeş güzel olur yani.
Aslında ben de çok heyecanlandım. Ay düşünsenize ya, bir çocuk olsa şimdi. Ay şu kadar bebek olacak.
Çok tatlı olur.
Ay. Ama ya.
Elden ele gezer sürekli.
Elden ele ama cicini çıkartmayayım yani çocuk bebek daha ondan önce biz.
Tabii.
Hadi göster bana sihirli ayna, neyin var? Nedir bu başıma gelen?
Anne olacaksınız Betüş Peri. Hamilesiniz. Lütfen derhal peri hastanesine gidiniz.
Ama bu nasıl? Ne zaman oldu? Bak sen.
Anne?
Efendim canım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok, çıkıyorum şimdi.
İyi misin gerçekten?
İyiyim canım. Gerçekten iyiyim, merak etme.
Peki bizim bir kardeşimiz olacak mı?
Ay kızım, yani gecenin saat 2'si. Hadi git yat bakayım sen. Hadi.
Bir şey yok baksana Ececiğim.
Aa, anne? Perihan teyze? Ne işleri var burada?
Betüş.
Anne, Perihan teyze, ne işiniz var sizin burada bu saatte?
Asıl senin ne işin var? Sen niye buradasın?
Babam?
Korkma Betüş'cüğüm, korkma. Gayet iyi, bir şey yok. Onun bir şeyi yok. Sen söyle, sen niye buradasın?
İnanamıyorum. Yani gerçekten inanamıyorum. Şu ana kadar hep acaba mı, gerçek mi diyordum.
Görmüyor musun kızım? 33 günlük hamile yazıyor.
Dudu, bu muhteşem habere niçin böyle hırçın yaklaşıyorsun?
Tamam kızım gördük işte, tamam hadi sana ihtiyacımız yok. Kocası 50'sine merdiven dayamış. Büyük oğlu 20 yaşında, kızı 17 yaşında. Aa, ne bakıyorsun öyle? Aa, doğuracakmış gibi bakma bana öyle.
Anne.
Ne annesi? Herhalde doğurmayacaksın canım. Normal şartlarda normalinde yaşasa bu çocuk herkes ondan önce ölecek. Babası, abisi, ablası hatta...
Hatta babam fani olduğu için ben bile, öyle mi? Anne, bak bu çocuğu doğurup doğurmayacağımıza Sadık'la ikimiz karar vereceğiz, tamam mı?
Tamam aman o şapşal karar versin. Onun kararı ne olacak? Aman ne güzel diyecek. Konu çocuk olunca 5 tane de ister, 10 tane de ister. O gerçekleri göremez ki. Her konuda gayet gerçekçi, aklı çalışıyor. Çocuk konusunda beyin hücreleri duruyor.
Ay anne, niye bu kadar sinirleniyorsun?
Bak eve git, bütün aileyi toplayıp müjdeyi ver. Yüzüne bakmam senin. Takkiyi önüne koy, kararını ver. Ay niye gene geldi bu kız?
Taceddin Bey sizi bekliyorlar.
Taceddin beni bekliyor. Ay ayıldı demek ki. Ay hemen gidelim.
Taceddin Bey, aileniz geldi.
Ay gözlerime inanamıyorum. Çok sağlıklı görünüyorsun.
Kefeni yırttım gitti. Betüş, sen de mi geldin? Aa, geceliğin üstünde uykudan mı uyandırdılar?
Ay, hayır babacığım, hayır. Aslında ben sana ne olduğunu bilmiyordum. Yani tesadüfen buradayım. Burada öğrendim sana neler olduğunu.
Burada mı öğrendin?
<clears throat> Hayır anne, bu gece söylemeyeceğim. Yani biz Sadık'la beraber bir fani doktoruna gideceğiz. Ve o fani doktoru bize durumu söyleyince ben de o zaman herkese açıklayacağım.
Anlamadım, ne yani? Torun mu geliyor? Ay torun geliyor. Ay yaşasın, yaşasın, torun geliyor.
Burası mı?
Burası.
Ay Perihan teyze, daha önce hiç buraya gelmemiştim ben. Yani çok ürkütücü, aynı zamanda büyüleyici ama böyle huzur dolu bir yer.
Değil mi? Evrenin en şefkatli perisinin evindeyiz, inan bana.
Ne zaman konuşur bizimle?
Şimdi o bizi duyuyordur, görüyordur. Zamanı geldi mi hoş geldiniz der, konuşmaya başlarız. Şimdi bu labirent gibi yerde başka anne adayı periler de var tabii. Onlarla da meşguldür. Sabret Betüş'cüğüm, birazdan gelir.
Ay, çok heyecanlı. Çok geç oldu Perihan teyze, benim artık kafeye dönmem lazım.
Sabret Betüş'cüğüm, sabret.
İyi ama Sadık kafeye gelecek, beni alacak. Sonra çocuklar gelecek, Cem, Barış, Ceren.
Hayatım, sihirli kolyeden izleriz ne zaman geleceklerini ya da olmadı zamanı donduruveririz.
Peki o zaman bekleyelim.
Bekleyelim.
Hoş geldiniz.
Nihayet.
O kadar çok anne adayı var ki saatlerdir burada olduğunuzu bilmeme rağmen yanınıza gelemedim.
Evet Kahin Peri, Betüş'e söylemiştim ben. Şimdi Betüş Peri ilk defa hamile kaldı. Eşi de bir fani. Çok merak ediyor. Dünyaya gelecek bebeği nasıl olacak? Onu güzel bir istikbal bekliyor mu? Sağlıklı mı olacak? Onu öğrenmek istiyoruz.
Aferin Betüş Peri. Her şeyi Yaradan bilir. Fakat biz bazılarımız gelecek olan ışığı ya da karanlığı sezeriz. Bin yıllardır kullanılan bazı göksel bilgilerle doğurmak istediğin çocuğunun geleceğine ihtimaller biçebiliriz. Bana hamile kaldığın günü söyle. Gökyüzündeki gezegenlere bakarak onun doğacağı günü seçelim.
Ağustos'un 15'i 16'sı filan herhalde.
Evet, şimdi bir bakalım.
Tamam, her şeye baktım. Ailenin genlerine, doğabileceği en doğru tarihlere. Şimdi sağ ellerinizi açın. Birazdan birer kağıt belirecek. Bir sana, bir Perihan Peri'ye vereceğim. Olur da kaybolursa her daim gelip benden isteyebilirsin. Hayır, şimdi açıp bakmanıza lüzum yok. Unutma, sen bir perisin Betüş Peri. Çocuğunu sana verdiğim listeye bakarak, ister zamanı ileri alarak, ister bu dünyadaki zaman akışı içinde doğru günü bekleyerek orada yazdığım uygun günlerde doğumunu yapabilirsin. Senin doğacak evladın çok hayırlı, çok başka, bugüne kadar hiç görmediğimiz kadar özel bir çocuk olacak.
Ay, gerçekten mi?
Evet, o o kadar başka bir çocuk olacak ki, bütün anneler gibi evladına hayran olan bir tek sen değil, bütün dünya olacak. İyi şanslar Betüş Peri. Tanrı daima seninle ve çocuğunla olsun.
Çok çok teşekkür ederim Kahin Peri. Eğer şimdi izin verirseniz bizim gitmemiz gerekiyor. Sadık kafede beni bekliyor. Hadi Perihan teyze.
Hay Allah ya. Ha şu işe bak.
Ya yani ben de çok şaşkınım. Hayır yani tabii bir takım belirtiler vardı. Yani ben olabilir diyordum filan ama öyle ultrasonda görünce
Ya aslında ben hani bir yandan böyle bir kötü bir hastalık çıkmasın sende diye dua ediyordum. Bir yandan da <laughs> bu yaşta baba olacağım diye düşünüyordum. Yani bu çok kuvvetli bir histi içimde. Ya
ya derken?
yani <laughs> Tanrı'nın hediyesi mi diyelim bize? Ya kaç yaşına geldim baksana yani. Hay Allah şu şansa bak.
Ha, seni mahvedeceğim Perihan.
Yani şans dediğine göre Sadıkçım sen bu bebeği istiyor musun? Yoksa biraz ürküyor musun?
Ürküyorum de, ürküyorum de yoksa ben dedirtirim.
Anneanne lütfen karışma. Teyzemin bebeği olacak. Ne yapıyorsun?
Hele bir sihirle müdahale et, seni oradan oraya savururum.
Bana öyle bakma. Ben sana insan olsam bile yardım edemem. Ayrıca kadere müdahale edilemez. Müstahak sana, müstahak.
Betüş bak. Her çocuk bir yürek çarpıntısı, tamam mı? Yani sen doğurmasan da benim çocuklarımı kendi çocukların gibi gördün. Ama şimdi bu durumdan sonra daha iyi anlayacaksın bunun nasıl bir şey olduğunu ya.
Aa, Sadıkçım yani her cümleni sanki o bebeği dünyaya getirecekmişiz gibi kuruyorsun.
Yani böyle düşünmemem mi gerekiyor? Ha? Ya bundan korkuyor musun?
Hayır korkmuyorum da yani senin durumun farklı. Sonuçta senin iki tane çocuğun var. Onları büyütmüşsün. Artık kendi kanatlarıyla uçmaya hazırlar. Bak Cem kendi hayatını kurdu. Yani sen de artık hayatta belli bir yere geldin. Bundan sonra artık rahat etmek istiyorum. Emekliliğim falan dersen...
Yani Betüş evet yani haklısın, kafam karışık ama yani deli divane oluyorum aslında. Bak senden ve benden bir can dünyaya gelecek. Düşünsene minicik bir bebek. Ya bu işte bu onun peşinden koşturacağım. Gazı mı var, hastalandı mı, uykusu mu geldi, ağrısı mı var diye. Sonra büyüyecek o çocuk. Hangi yuvaya versek diye düşüneceğiz. Hangi okula yazdırsak diye düşüneceğiz. Ondan sonra hangi spor yapsın diye düşüneceğiz. Yani bak, genç yaşta evlenen bir baba o çocuklarına bakarken o da aslında çocuktur. He? Bak güzelim. Tabii ki bu çocuğu dünyaya getireceğiz. Ama bir korkum var. O da şu. Ya bize bir şey olursa o erken yalnız kalacak diye. Ya ama düşünüyorum hani bize bir şey olduğu zaman ona bakacak ablası ve abisi var değil mi? Heh. Betüş. Yani bizim yanımıza gelmeyi seçmiş o cana hoş geldin demekten başka hiçbir şey düşünmüyorum.
Ay.
İşte annemi anladığım an şimdi.
Hele şükür dank etti.
Babam bir gün ölürse bizi babasız nasıl büyütecek diye korkuyordu. Ama hakkım olan bütün annelik sihirlerini yapıp bu çocuğu doğuracağım.
Hayatım, niye sessizleştin? Aa, ne bu hal? Gel bakayım sen böyle, gel.
Hay doğuracak. Doğuracak. Sanki biz çocuk istemiyoruz. Sanki biz torun istemiyoruz göz göre göre. Büyüklerin, cahillerin berbat ettiği çukura batmış bu dünyaya çocuk doğuracak. İş mi bu?
Canım benim, yok benim halimde bir şey. Sen bana bakma. Yani ben o kadar mutluyum ki. Biliyor musun, hastaneden dönerken hep aklımın bir köşesinde sen vardın. Yani bu çocuğu isteyip istemeyeceğini düşündüm durdum. Ama şimdi senin de gözlerinde görüyorum bunu. Onu sen de çok istiyorsun.
Ceren ne dedi sabah? Hani biz gidince yalnız kalacaksınız. Tamam yani, Cem gitti perişan olduk. Bir de Ceren giderse halimizi sen düşün. Ama bu üçüncüsü bizi oyalayacak, hüznümüzü dağıtacak.
Evet, sabahleyin şakayla karışık konuştuk Ceren'le ama akşam yemeğinde bunu ciddi konuşalım. Yani çocuklara bir kardeş isteyip istemediklerini soralım, tamam mı?
Bak göreceksin, deli olacaklar, kazık kadar oldular. Kardeş mi kıskanacaklar Allah aşkına?
Olsun, biz gene de bir soralım.
İyi tamam sorarız. Ha yalnız benim bu arada bir saat bir işim var. Tamam, bir şeyler hazırlamam lazım ofis için. Bir e-mail falan atacağım. Tamam mı? Ha bu arada ben Yavuz'u arayayım, sürprizi ona vereyim, tamam mı?
Hayır hayır Sadıkçığım, sakın sakın kimseye bir şey söyleme. Bak akşamleyin burada büyük bir yemek yiyelim, herkesi çağıralım. Yemeğin sonunda da sürprizi açıklayalım, tamam mı?
Tamam.
Ama bak söz ver, ne Yavuz'a ne çocuklara hiçbir şey söylemeyeceksin.
Tamam, söylemeyeceğim.
Tamam, o zaman ben şimdi yemek için market alışverişine gideyim, sen de çalış.
Ha, o zaman kayınvalideyi de çağır. Olmuşken tam bir aile yemeği olsun. Herkes aynı anda öğrensin bu sürprizi, tamam mı?
Tamam, annemi de arayacağım.
Lüzum kalmadı. Öğrendim.
Hadi ben gidiyorum canım.
Dur dur, yavaş yavaş hareket et.
Ay Sadık, tamam merak etme.
Yavaş yavrum. Acele etme ama.
Nereye gidiyor bu şimdi?
Alışverişe dedi ya.
Canım o göstermelik.
Gençleşeceğim galiba. Ha? Ah be! İşte bu. Hadi afiyet olsun.
Saklayacağım kimse.
Anne ellerine sağlık, her şey çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım.
Aile yemekleri gerçekten çok hoşuma gitti.
Afiyet olsun.
Ne güzel böyle bir arada olmak değil mi? Ay Allah ya.
Ay çok güzel. Çok şükür.
Oy çok yemişim. Ama iyi güldük be. Ya ben ne diyordum Allah aşkına?
Ne diyordun?
Ha ha ha, hay Allah ya. Ya şimdi bak hani biz ona patron diyoruz ya. Artık bundan sonra hünkârım dememizi istese şaşma.
Ha.
Aa.
<laughs> İyice abarttın abicim ya. Belli ki platonik bir şey. Aynı bu Zelal vakası gibi abicim. Şimdi bu adamın mihrimahı ona yüz vermeyince ne yapacak? Atıyorum bir Dora bulacak, gidecek Rusça öğrenecek. <laughs>
Ay bir dakika lütfen konuşmayalım yani arkasından. Ne kadar çok çekiştirdiniz adamcağızı.
Ama anne adam çok komik. Tuğçe sen Faruk Bey'le tanıştın mı?
Tanışmadı. Avni amcanın yanı düğününde yoktu ki Tuğçe. Ama kafede görmüştüm. Avni amcayla gelmişlerdi bir gün. Hatta alkollüydüler biraz.
Tamam doğru hatırladım.
Ha, yani onu tanısanız ne olacak Allah aşkına çocuklar yani. Böyle bir adamı tanımak kimseye bir fayda getirmez değil mi?
İyice abarttın sen de ya.
Ayıp yani.
Adam bizi eğlendiriyor, güldürüyor mu güldürüyor. Malzeme veriyor yani değil mi? Bazı insanlar da çocuklar hayata böyle renk katıyorlar.
Tamam o kadar çok sevdiyseniz yani evlendiğiniz zaman düğününüze onu da çağırırsınız değil mi? <laughs>
Betüş, bir şey öğrendim bugün ben. Bu ikisi beraber mi yaşamaya başlamışlar?
Evet, 20-21 oldular, karışamıyorsun. Ay gizli gizli yapacaklarını bilelim daha iyi.
Toprağın yanında rahat konuşamıyorum şimdi. Sadık'a söyle, bizim oğlana nelere dikkat etmesi lazım, bir bir anlatsın. Sizinki gibi öyle zamansız sürprizler gelmesin başımıza sonra.
Ay tamam anne, uzatma da herkes daha fazla bize bakmasın yani, dikkat çekiyoruz.
Bir sessizlik oldu burada. Hı? Bu davetin amacı ne? Bu bulantılar, istifralar falan tahlillerde neye bağlandı? Böyle gülüp oynadığımıza göre herhalde ciddi bir sorun yok ha?
Yok. Yani olay şu.
Ha.
Sen bir daha enişte olacaksın.
Hadi canım. Vallahi mı?
Baba şaka değil mi?
Ya şaka espri derken ciddi miymiş?
Ay inanamıyorum. Bunlar da sevindi.
Ama sen sanki sevinmiyorsun. Bırak periler aşkına. Betüş haklı. Dünya ne kadar berbatlaşırsa berbatlaşsın ışıldayan çocuklar yetiştirilebilir.
Allah Allah. Yani hala inanmamış gibi bakıyorsunuz bana ya. Ya çok ciddiyim. Size kardeş geliyor çocuklar. Ya. Ha, ya. <laughs> Senin yeğenin olmuş oluyor. Sana bir daha torun geliyor anne. Ya Allah aşkına bir şey söylesene Betüş, inanmıyorlar.
Tamam, ben söyleyeyim o zaman. Hamileyim.
<laughs> Harika ya.
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim Betüş. Yalnız bir şey soracağım. Cem'le arasında kaç yaş olacak? 21 gibi.
E canım ne olacak yani? Ben seni kucağıma aldığımda ben de 23-24 yaşındaydım.
Oğlun gibi olacak gelen bebek.
Evet anne öyle olacak. Yani onlar da evlenmeden önce en azından bir antrenman yapmış olurlar çocuk konusunda değil mi? Ha. Ama işte coştum böyle saçma sapan laflar ediyorum değil mi? <laughs> Mutlu musunuz bakayım ha? Kimse bir şey söylemeyecek mi? Yani bir söyleyecek bir şey yok mu?
Var.
Ay anne ödümü koparttın ya vallahi. Öyle bir var diyorsun ki sanki bir şeye itiraz edecekmişsin gibi değil mi?
Şunu söylemek istiyorum. Torunum doğsun, en güvenilir dadıyı buluncaya kadar tepenizdeyim ona göre. <laughs> Artık Betüş'cüğüm sen kafede çalışmamak için senin yerine çalışacak delikanlılar mı bulursun, genç kızlar mı bulursun onu bilemem. Ya da Yavuz'un yaptığı gibi sabah erkenden torunu bana mı bırakırsın onu da bilemem. Ama şunu söylemek istiyorum, artık ben torunlarım için varım. Onlar için yaşıyorum, mutluluğu onlarda buluyorum. Aa, öyle mazeret de istemem çocuklar, hiçbir şekilde istemem. Aa, onların dersi var, bugün imtihanları var. Sana pek gelemeyeceğiz yemeğe. Ne yapsınlar? 15 gün sonra geliriz yok. Her akşam ben de toplanacak, birlikte yemek yiyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı anne. Sana söz veriyorum bu böyle olacak tamam mı? Ya anne söylesene Allah aşkına senden ve Perihan teyzeden başka kim bizim yardımımıza koşar ki sanki değil mi?
Sadık'ı kafaladım. İstersen zamanı 9 ay ileri al, yarın doğur. Ben bakmaya hazırım.
<laughs>